Evet sayın seyirciler, hepinize hoş geldin diyoruz. Şu anda bir komik video sizlerle birlikte olacağız. Komik videoyla birlikte. Evet arkadaşlar, şu an bir tiyatro yapacağız. Tiyatronun ismi Sağ Salim iki. Onunla bir kısa bir rol yapalım dedik arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bugün oyuncularımızın ismini söylüyorum. Oyuncularımız iki tane. O birincisi Fatih Can Çakmak. O kişi ben oluyorum. İkincisi Mehmet kardeşimiz var. Kamera çeken arkadaşımız da Muzaffer arkadaşımız, Ejderli Muzaffer arkadaşımız. Bayramiç Çanakkale'den bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Size bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Bizim de bir tane bir tane daha oyuncu arkadaşımız, kardeşimiz vardır. O da Buğra Akten diye bir kardeşimiz vardır. Ama Buğra Akten'in işi var diye o gitti. Buğra Akten kardeşimiz de bir dahakine çekineceğiz. Evet arkadaşlar. Bir de Arda Akten kardeşimiz de vardır. O da Buğra Akten'in kardeşidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunu sizinle birlikte duyuru yaptığım, beni dinlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi de oyuna geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Mehmet kardeşimi buraya şoför olarak davet ediyorum.
Merhaba yine arkadaşlar. Bugün sizlerle kısa video hazırlayacağız.
Evet arkadaşlar, ismini duydunuz. Kısa bir video hazır.
Mehmet Ünal arkadaşlar.
Mehmet Ünal. Evet arkadaşlar, kısa bir video hazırlayacağız arkadaşımız dedi.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdiden uyarı. Herkes bunu lütfen baştan sona izlesin arkadaşlar.
En sonunu yani evet, dikkatlice izleyin.
Lütfen. En sonu çok komiktir arkadaşlar. Lütfen iyice dikkatlice izleyin arkadaşlar. Sizi bunları mutlu etmek için yapıyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum Türkiye. Vatanım için, vatanımı da çok seviyorum Türkiye. Sizler de inşallah beni çok seversiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz şimdi. Kameraman arkadaşımız şu an zorlanıyor. O yüzden onu beklettirmeden başlatıyorum. Evet, geçebilirsin Mehmet kardeşim. Evet.
Evet.
Lütfen bunu bizi anlayarak anlayın arkadaşım.
üç, iki, bir, kayıt.
Kalk.
No, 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 no. Aha, adamı çarptık. Amına koyayım. Lan kalk lan.